Hepinize afiyet olsun. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayalım. Mevlüt pilavı için tavuğumuzu suda haşlıyoruz. Tavuğumuzu attık. Burada da pirincimizi ısladık. Güzel bir şekilde birkaç su değiştirdikten sonra yıkayınca ılık suyla ıslayıp bırakıyoruz. yirmi yirmi beş dakika bekledikten sonra süzeceğiz güzel bir şekilde. Süzerken mutlaka soğuk suyla yıkayın. Pirincimizin soğuk olması lazım. Tavuğumuz da haşlanınca tavuk suyuyla yapacağız. Biraz da haşlanırken tuz atarsak iyi olur. Daha sonraki atılan tuz ilk pişme esnasındaki kadar tat vermiyor. Tavuğumuzun pişme esnasında oluşabilecek köpükleri mutlaka alın. Yoksa rengi siyah olur. Tavuğu biz pişirmeden önce bir miktar suda bıraktığımız için çok fazla çıkmıyor ama bazı tavuklarda çok oluyor. Tavuğumuz pişti. Bunu bir tepsiye alacağız. Suyunu da çorbaya ve pilava kullanacağız suyunu. Öncelikle sıvı yağımızı tenceremize atıyoruz. Yağımız biraz ısındıktan sonra pirincimizi atacağız. Pirincimiz biraz üç beş dakika kavurduktan sonra tereyağını atalım. Tereyağını ilk başta atarsak pilavımız biraz siyah düşer. Yani tereyağı yanan bir yağ olduğu için bunu biraz bekleteceğiz. Belli bir ısındıktan sonra tereyağımızı atıyoruz. Tavuğun suyuna tuz attığımız için buna tuz atmayacağız. Yeteri kadar var zaten. Tereyağını mutlaka suyunu vermeye yakın atın. Aksi takdirde tereyağı karartır pilavınızı.
Pirincimizi kavurduk. Suyunu vereceğiz. Çok da fazla kavurmamak lazım. Topaklanır biraz fazla kavurduğumuzda. Tavuk suyumuzu atıyoruz bir. Ve bakacağız. Ayar bu. Pirincimizi su kapatacak kadar ölçü bu şekilde. Belli bir oranda suyu üstüne çıkacak. Bu şekilde yaparsınız. Daha sonra ocağımızın altını iyice kısacağız. Kapağını kapatıp dinlenmeye bırakacağız pilavımızı. Yaklaşık bir beş altı dakika sonra suyunu çeker. Pilavımız servise hazır olur biraz dinlendikten sonra. Pilavımız oldu. Bir on beş dakika dinlendi. Şimdi tane tane pirinç pilavımız hazır. Tavuğumuzu da diktik. Evet, altına bir miktar tavuğumuzu koyuyoruz. Arzu ederseniz bunlara pul biber, karabiber atabilirsiniz arasına. İstemeyen böyle sade de yiyebilir. Hepinize afiyet olsun. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayalım.